Şimdi arkadaşlar daha detaylı anlatacağım ama şu arkamdaki Tim Store, yani burada sim kart alabileceğiniz bir yer. 3 gündür sim kart almaya uğraşıyoruz. En son artık buraya yönlendirdiler. Brezilya'da gerçekten sim kart alması çok zormuş. Şimdi size fiyatları da göstereyim. Ondan sonra da detaylı şekilde neden böyle anlatacağım size. Şöyle mağazaya girdik. Paketler var. İşte 15 GB, Instagram, Facebook, Twitter sınırsız. 109 real, yani 20 dolar yapıyor bu. Ama bize ekstradan şöyle bir şey de sundular. Yine 6 GB ile 5 GB artı yine aynı sosyal medyalar sınırsız şekilde. 6 GB 64, 5 GB'ı 49. Yani bu 50 real, bu da 10 dolar yapıyor. 70 lira yapıyor yani. Ya biz şimdilik onu aldık. Çünkü biz yani sadece sosyal medya için kullanıyoruz zaten. Normal 5 GB interneti de konum için veya Google'dan bir şey alacağım zaman kullanırım. Sim kartı aldık. İleride bir park vardı, oraya geldim. Şimdi size her şeyi anlatacağım. Eğer Brezilya'da sim kart almak istiyorsanız nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bunun hepsini detaylı şekilde söylüyorum. Öncelikle yani normal bir sim kartı, yani hat satan bir yer bulursanız gittiğiniz zaman sizden burada CPF kodu diye bir şey var. Yani ne olduğunu ben de tam anlamadım. İşte bütün halk burada devlet işleri veya herhangi bir işi halletmek için o kodu kullanıyormuş. Yani biz de yani bir form doldurup bir şey yapıp onu almak zorundaymışız. Uğraştık yani, bir yere gittik, bizi bir adres verdiler, oraya gidin kodu alırsınız diye. Oraya gittik, burada olmuyor dediler, başka yere yönlendirdiler. Orası kapalıymış, yarın gelin dedi. İşte ertesi gün tekrar oraya gittik, o da dedi burada yine olmuyor, şuraya gideceksiniz falan. En son artık bir yere gittik, bir tim mağazası vardı. Orada Allah'tan adam İngilizce biliyormuş, onunla konuştuk. Adam dedi ki şimdi ben sizi bir yere yollayacağım. Yani büyük bir tim mağazasına yolluyordu bizi. Dedi orada turistler için hat var. Neyse gittik oraya. Yani işte şimdiki videoyu da gösterdiğim yere. Allah direkt pasaportu verdik. Adam zaten hiç CPF sormadı. Anladı zaten. Direkt burada hat işlemlerine başladı. Fiyatları da gösterdim size. Biz 50 reale 5 GB artı sosyal medya sınırsız. Bunu aldık. Yani gerçekten Brezilya'da sim kart alması çok zor. Ben açıklamalar kısmına bu büyük tim mağazasının adresini de yazacağım. Eğer link oluyorsa linki de bırakacağım size. Siz açıklamalardan bakarsınız, adresi yazarsınız, gelirsiniz buraya. Yani en kolay buradan alabilirsiniz. Biz uğraştık, siz uğraşmayın. Bu videoda böyle olsun.